Bugün Roblox oynayacağız. Mirhat kuzenim de yanımda, o da videoyu başlatacak şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İki video aynı anda. Aa bak arkadaşlar başlattı.
Arkadaşlar merhaba, ben de Mirhat.
Arkadaşlar kuzenin yanındayım.
Arkadaşlar bende neden internet çekmiyor bilmiyorum da. Bazen de oluyor işte.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Benim de arkadaşlar.
Ben seninkine dedim, sen benimkine.
Neden
Arkadaşlar ben hemen o birinci bölümde, ben üçüncü.
arkadaşlar bak bana şu hapsettim. Çok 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 kolay bir de arkadaşlar bakın nereye gidebiliyorum. İyi. Yanınca arkadaşlar ben
Arkadaşlar birazdan yarış başlayacak. Bu hala bir şeyler yapıyor. Da bir atabiliyor ama atmıyor. Atma, yarış başlayacak.
acele şu parkuru bitirmem lazım. Arkadaşlar hayır, hayır.
5, 4, 3.
Yes!
Ben
Yes'e tıkladım.
Heh. Evet.
Hani? Neredesin? Arkadaşlar gördünüz mü havadaydı.
Busum busum busum. Brawl izleyenler yoruma.
Arkadaşlar herkes de bizim videoları izliyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hatta Hasan'a bile. Bana da
Hasan mı benim ismim sanki? Arkadaşlar bana herkes Hasan diyor, ben anlamadım.
unutuyor. Arkadaşlar okula gidince diyor ki herkes bana Hasan diyor. Bu ne?
Ben bitirdim.
Arkadaşlar
20K.
Arkadaşlar bakın ben bu böyle gidebiliyorum.
7 kazanma ve 100K hız.
Arkadaşlar 3.
Bakın bu benim fotoğrafım.
Evet. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar bize istek atmayı atar mısınız? İsmimi söyleyeyim size. Hasan Dündar 6 56 56.
Arkadaşlar.
Bak burada inek.
Hayır.
Arkadaşlar ben ondan daha uzunum. Gerçekte de ondan daha büyüğüm. Ne haber lan keltoş? Babana koş. Kaç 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 kaç. Keltoş dedim hala anlamadı arkadaş. Allah.
Arkadaşlar ya bir dakika. Benim bu sayede kullanmamam lazım.
Arkadaşlar oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti.
Benim de oyun gitti.
Jet.
Benim oyun kasıyor bir de gitmiyor.
Heh, yaptım.
Arkadaşlar annesinin telefonu.
Onun da annesinin telefonu.
Arkadaşlar annesinin telefonu iPhone sanki.
Yalan.
Nasıl iPhone değil? iPhone mu?
Ben bir tane oyun buldum.
Arkadaşlar gelmiş kabuk. O ne oyunu?
Yeni oyunlar arayalım.
Bence de. Sana
Sen nereye? Mirat, ben bir tane Minecraft buldum.
ne bir lan kuzen kuzen.
Minecraft'a giriyoruz.
Hayır ya. Başka bir şey bir tane.
Ne seçeyim?
Baba gel şunu bir taksana. Takamadım. Gel şunu taksana. Kuzen.
Bekle.
Kuzen. Ama ben gitmeyeceğim. Siz gidin gidin. Ama ben çok yavaşım.
GTA'ya girelim.
Yeter. Tamam hadi. Hayır hayır ya. Koşma bir tane bir şey.
GTA. Girdim.
Girmeseydim.
Bunu mu takacağım?
Ne?
Bu olmuyor.
Bu değil. Ha bu. Arkadaşlar şimdi bakın ben ne yapıyorum. Şimdi güçlüye bakın arkadaşlar.
Al taktım.
Hızlandım.
Arkadaşlar bu gelmiyor. Allah, ölmüşüm. Siz kimsiniz lan? Hop. Hop. Hop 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 hop.
Ah. Hayır hayır hayır. Hayır.
Arkadaşlar öldürdüm. Gördünüz mü nişancılığımı? Benim nişancılığım böyle iyidir. Dedikten sonra kafama bir mermi. Hop. Olmadı. Hop. Olmadı. Hop hop. Hop. Allah. Onu kim vurdu öyle? Hop. Hop. Vuramadım. Hop. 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 Vurdum. Biri bana vuruyor. Allah ya arkadaşlar. Böyle bir video olmaz olsun ya. Bu ne?
Murat gel, PUBG, yeni PUBG gelmiş. Yeni bir tane.
Biz oynadık.
Bak yeni harita yazıyor. Yeni PUBG.
İşte. Kapattım ya. Hayır, aç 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 aç.
Arkadaşlar ben girdim, o da geliyor. Arkadaşlar gelmiyor ya. Boş verin. Oha. Oha, çok güzel şeyler var. Paraşüt, tabanca ve AK. Keskin nişancı. Hop. Paraşütümü açtım. Buradan nişan alacağım. Arkadaşlar keskin nişancı. Susun. Arkadaşlar ölmedi. Aha. Gitti vallahi adam. Ya. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay. Kapattım. Bay bay.